Avusturya ordusu yakaladığı mültecileri acımasızca öldürdükten sonra Neograd bölgesine doğru harekete geçtiler. Bu kaleyi kuşatma altına aldıktan sonra çok şiddetli çarpışmalara giriştiler. Kafir ordusunun teçhizatı ve donanımı oldukça sağlamdı. Bu, bu esnada Vaç Kalesi'nin yakınlarındaki bazı askeri birlikler bölgeden ayrılmaya başladı. Buradaki Osmanlı kumandanlarından bazıları kafir ordusuyla karşı karşıya gelmeye cesaret edemeyerek bölgeden ayrıldılar ve firar ettiler. Onların kaçışı üzerine kafir askerleri Vaç Kalesi'nin yakınlarına geldiler ve bu kalenin dış tarafındaki yerleşim yerlerini yağmaladılar. Buralarda herhangi bir koruma yoktu. Bu yerleşim yerleri tamamen savunmasız bir haldeydi ve düşmanlar buraları talan ettiler. Kafirler Neograd Kalesi'ni top atışlarıyla dövmekteydi. Uzun bir süre bu hisarı top atışlarıyla harabeye çevirdiler. Diğer taraftan Vaç Kalesi'ndeki Müslümanlar da bu top atışlarını uzaktan dinliyorlardı. Zira yapılan top atışlarının sesi Vaç Hisarı'na kadar e, gelmekteydi. Buradaki Müslümanlar bir süre sonra top seslerinin kesildiğini fark ettiler. Ne olduğunu anlamak için o bölgeye birkaç asker gönderdiler ve gelen askerler Neograd Kalesi'nin işgal edilmiş olduğunu gördü. Kafirler Neograd Kalesi'ni işgal etmişti. Buradaki Müslümanların bütün mallarına ve malzemelerine el koyarak e, oradaki Müslümanları kalenin dışına sürdüler. Bütün mallarını ve eşyalarını kaybeden o Müslümanlar Vaç Kalesi'nin bulunduğu noktaya geldiler ve buradaki kumandanlara bizim kalemizi ele geçirdiler, mallarımıza el koydular, evlerimizi yağmaladılar. Biz onlara karşı doğru düzgün bir şekilde savaşamadık. Elimizdeki kuvvet yeterli değildi. Siz de burada daha fazla beklemeyin. Bu Vaç Kalesi sizi korumaya yetmez. Elinizdeki kuvvet onlarla savaşmak için yeterli düzeyde değil. Ee, buradan hemen ayrılıp kendinizi kurtarın ve Budin şehrine sığının. Zira orası buraya nazaran daha güvenli bir yer diyerek e, Vaç şehrindeki Müslümanlara uyardılar. Vaç Kalesi'ndeki mücahitler bu korkutmalar üzerine daha fazla savaşmaya cesaret edemediler. Neograd Kalesi'nden gelen mültecilerin söylemiş olduğu sözler Vaç Kalesi'ndeki askerlerin bütün cesaretlerini kırmıştı. Bu korkutmalar karşısında Avusturyalılara karşı koyma cesaretini kendilerinde bulamadılar. Müslümanlar arasında büyük bir korku psikolojisi hakimdi. Düşmana hiçbir şekilde direnmediler maalesef.
Vaç Kalesi'ndeki bütün Müslümanlar Budin'e doğru yola çıktı. Malzemelerini alarak o kaleden ayrıldılar. Kalede sadece dört beş tane asker kaldı ve başlarındaki bulunan kale kumandanıyla beraber orada beklediler. Bu mücahitler e, kaleden ayrılmak istemedi. Cesaretle bulundukları yerde direnmeye devam ettiler. Diğer taraftan Sunta Kalesi de Hasan Paşa'nın verdiği emirle ateşe verildi. Düşmanların eline geçmemesi, düşmanların buradan yararlanamaması için bu kaleyi ateşe verdiler. Normal şartlar altında bu bölgedeki askeri birliklerin kafirlerle savaşabilecek kuvveti bulunuyordu. Sarp bir araziye konuşlanarak, burada bir savunma hattı oluşturarak düşmana karşı koyabilirlerdi. Ancak kalplerine o kadar büyük bir korku sinmişti ki düşman ordusunu görmeden kaleleri boşaltarak oralardan uzaklaşıyorlardı. Bütün bunlar olurken Neograd ve Sıçan Kalesi denilen bölgedeki akıncılar ve Serdengeçtiler Vaç Kalesi'nin bulunduğu noktaya geldiler ve kalenin dış tarafındaki yerleşim yerlerinde konakladılar. Vaç Kalesi ve çevresindeki evler bomboş bir haldeydi. İçlerinde hiç kimse yoktu. Bu bölgedeki Müslümanlar Budin'e göç ettiler ve buralar boş kaldı. Buraya gelen akıncılar e, etrafa bırakılmış olan yiyecekleri yağmaladılar. Yiyecekler ve gıda maddeleri öylece orta yerde duruyordu. Buradaki Müslümanlar yanlarında götüremedikleri yiyecekleri orada bırakmışlardı. Serdengeçtilerin ve akıncıların orada bulunduğu bir esnada Avusturya kafirlerinin süvari birlikleri Vaç Hisarı'nın bulunduğu noktaya geldiler. Akıncılar e, kafirlerin geldiğini görünce hemen kaleye çekildiler ve savunma tertibatı aldılar. Haçlılar mücahitlerin üzerine bazı saldırılar gerçekleştirdi. Ancak yaptıkları bütün saldırılarda çok ağır kayıplar verdiler. Gaziler surların üzerinden, tahkimatların üzerinden düşmanın üzerine top ve tüfek mermisi yağdırdılar. Böylece akıncılar küçük de olsa bir başarı elde ettiler. Budin şehrinde e, firar eden kumandanlardan bazıları cezalandırıldı. Zira komutanlardan bazıları direnebilecekleri halde düşmana karşı hiçbir mücadele sergilemediler.
E, kontrol ettikleri bölgeleri kafirlere olduğu gibi teslim etti bazıları. Maalesef bu kişilerde hiç din gayreti bulunmuyordu. Firar eden bu beylerden bazıları hapse atıldı. Küçük bir kısmı da idam edildi. Bazılarının hiç suçu yoktu. Diğerlerinin ihmali sebebiyle onlar da zor bir duruma girmiştiler. Bu süreçlerden sonra Naima çok korkunç bir rivayette bulunuyor. Tabi bu rivayetin doğru olup olmadığı şüpheli. Ee, adını vermeyeceğimiz bir hisar, ismini söylemiyoruz. Avusturyalılar e, kalelerden birini kuşatma altına almışlar. Bu kalelerde bulunan e, Müslüman askerlerden bazıları çok korkunç bir cinayette bulunmuş. Düşmana karşı bir huruç harekatı yapmak istemişler. Kuşatmayı yarıp kurtulabilmek için. Ancak bu harekatı yap- yapmalarına mani olan şey şehirde yaşayan kadınlar ve çocuklardır. O bu engeli ortadan kaldırabilmek amacıyla e, rivayet edildiğine göre kadınları ve çocukları öldürmüşler. Yani düşman eline geçeceğine bizim elimizde ölsünler diye kadınlara ve çocuklara kılıç çalmışlar. Daha sonrasında buradaki Müslümanlar e, bir huruç harekatına girişerek kaleden ani bir çıkış yapmışlar. Tabi bunlara ne kadar Müslüman de- demek doğru olur bilinmiyor. Kaleden ani bir çıkış yaparak kuşatmayı yarmışlar ve daha sonrasında ilerleyerek e, Avusturya askerlerini atlatmayı başarmışlar. Söylendiği gibi bu itham oldukça ağır bir suçlama. Yani net bir delil gösterilmeden böyle bir suçlamada bulunmak gerçekten çok büyük bir vebal. Anlatılan bu olayın doğru olup olmadığına dair herhangi bir delil görmüyoruz. Eğer bu kalede yaşayan Müslümanlar kaçma fikrinde olsalardı, düşman ordusu oraya yaklaşmadan birkaç gün önce kaleleri boşaltır ve oradan çekilip giderlerdi. Yani oradan göç ederlerdi. Ee, gene bunun yanı sıra kale içerisindeyken e, düşmana bir baskın girişiminde bulunabilirlerdi. Bunun bin bir çeşit yöntemi var. Maalesef Kanuni Sultan Süleyman Han zamanından sonra çok büyük bozulmalar yaşandığını görüyoruz. İçki e, maalesef devlet aliye içerisinde İslam topraklarında normalleşmeye başladı. Zina konusundaki cezalar birazcık gevşetildi. Bütün bunların yanı sıra Safeviler üzerine yapılan seferlerde Müslümanların canını ve malını koruma noktasındaki hassasiyet artık göz ardı edilmeye başlandı.
Tatarlar veyahut da başka başka askeri birlikler girdikleri yerleri yağma yapıyorlar ve oradaki ehli İslam'ı esir alıyorlardı. Yani buna dair rivayetler var. Ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Yani herhangi bir suçlamada bulunamayız ama buna dair bir takım rivayetler mevcut. Doğrusunu Allah bilir. İşte tarihçiler, e, tabi birinci el kaynaklar, bütün bu suçların ve bu büyük günahların devlet aliyenin çöküşüne sebep olduğunu beyan ediyorlar. Kanuni Sultan Süleyman Han zamanına kadar gelen padişahların hiçbirisi böyle bir şeye kesinlikle müsaade etmezdi ve bu konuda çok caydırıcı cezalar koyarlardı. Hatta bununla alakalı bir e, kaide vardır. Bir çöpe ziyan veren bin çupa ceza yer. Yani Müslüman bir bölgeden geçerken herhangi bir birinin, bir insanın, orada yaşayan bir vatandaşın bir çöpüne dahi zarar verecek olan bir asker bin sopa ceza yer, bin çupa ceza yer. Nitekim Yavuz Sultan Selim Han'a Yavuz lakabının verilmesine sebep olan şey de bu caydırıcı cezaları titizlikle uygulamasıdır. Ancak e, maalesef son zamanlarda bu hassasiyet kaybedildi.